Hadi oğlum.
Gel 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 gel. Haydi bakalım.
Baba nereye geldik söylesenize.
Oğlum geldik geldik bak şurayı döneceğiz hemen orada. Sabret.
Vay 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 vay.
Siz ne yaptınız böyle? Hepsi benim için mi?
Tabii ki senin için. Tabii ki senin için.
Oku bakayım oğlum.
İyi ki doğdun güneş imiz. İyi ki doğdun güneşimiz yazmışsın baba.
Evet.
Bugün benim doğum günüm mü?
Evet oğlum, bugün senin doğum günün.
Hani biz doğum günümü kutlamıyorduk? Annem şey oldu diye.
Bundan sonra senin doğum günlerini kutlayacağız. Hatta hayatta olduğun her saniye, her anı kutlayacağız, tamam mı?
Annem üzülmez mi?
Hayır, üzülmez, merak etme. Hatta çok sevinecek. Tamam, anlaştık mı?
Ben çok mutluyum baba. Çünkü hepiniz benim yanımdasınız. Beni çok seviyorsunuz, biliyorum. Ben de sizi çok seviyorum. Hem de dünyalar kadar.
İyi ki doğdun Güneş, iyi ki doğdun Güneş, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, mutlu yıllar sana.
Demek yeni evin burası Suna. Çok mu mutlusun bu harabenin içinde?
Evet, bakalım şuradan geliyor, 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 geliyor. Evet, hadi bakalım.
Benim yanımdayken gözlerinin içi hiç bu kadar gülmezdi. Demek gerçekten çok mutlusun Kafkas'ın yanında.
Şimdi işin en eğlenceli kısmına geldik. Hediye açmaya gel.
Hediyeler! Haydi bakalım.
Bunların hepsi benim mi?
Hadi bakalım.
Evet, hepsi senin.
Hepsi senin.
Hadi aç bakalım.
Aa baba bak, süper araba. Hem de uzaktan kumandalı. Teşekkür ederim Selvi abla.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi aşkım? Ben hiç mutlu değilim.
Ben de sana bir hediye aldım ama kusura bakma yani ambalajı falan güzel değil ama içindeki el emeği göz nurudur. Kendi ellerimle yaptım damda.
Kadı abi, sen dama çıkıp da mı yaptın bu gemiyi?
Heh.
Niye?
Yok bu çıkılan dam değil Güneş, girilen dam. Yok yok çıkılan dam. Çatıda yaptım ya, çatıdaki damda yaptım. Nasıl, beğendin mi? Heh.
Teşekkür ederim Kadı abi.
Ben hiç mutlu değilim. Eğer ben mutlu değilsem kimsenin senin bile mutluluğuna tahammül edemem.
<gasps> Baba bak.
He?
Gerçekten kaptan oldum şimdi.
Bak kaptana bak, Güneş kaptan.
Maşallah maşallah ne kadar güzel yakıştı sana.
Benim dünyam başıma yıkıldığına göre siz de aynısını yaşayacaksınız. Üzgünüm.
Bu benim babamın bana aldığı ilk boks eldiveni. Ben bu eldivene baktıkça babamın nasıl bir şampiyon olduğunu hatırladım her zaman. Ve hayatta düşmemek için hep bir bahane buldum. Sen de asla düşmeyen bir şampiyonun oğlu olduğunu asla unutma, olur mu?
Tamam unutmam. Teşekkür ederim Kerem abi.
Önce bu eve, sonra bütün dünyayı yıkacağım başınıza.
Aa, bu çok güzel Neslihan abla. Çok teşekkür ederim.
Beğendin mi?
Evet.
Ben bu çerçeveyi sana ellerimle yaptım. İçine de aile fotoğrafımızı koydum ki buna her baktığında seni ne kadar çok seven, hep arkanda olan bir ailen olduğunu hatırla diye.
Acaba bu da benim paşama.
Zafer amca bu çok güzel. Bana öğretir misin?
Bence de çok güzel. Öğretirim tabii. Şu andan itibaren başka hiçbir işim yok biliyor musun? İşim yok yani. Hoppala paşam mal karakeşan gel.
Gitmeden gitmeden bir dakika gitme. Güneş bak senin istediğin uçurtma. Ama şampiyon bunun özelliği ne biliyor musun? Dünyanın en uzak yerine uçabilen uçurtma bu.
Gerçekten mi?
Evet gerçekten, hatta bak ne yapalım biliyor musun? Annen her zaman yazdığın mektup var ya, onu bu uçurtmayla gönderelim. Annen de mutlu olsun.
Tamam.
Hadi bakalım. Taranino, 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 taranino.
Ya vallahi çok yetenekliyim o konuda.
Ben vallahi bak korktu biraz. Taranino, taranino.
Güneş, ne yapıyorsun bir tane?
Hayır bakma, anneme yazıyorum.
Tamam.
Hadi şampiyon geç dümene.
Dur Kado dur. Dur oğlum. Uçurtmaya yapıştırmayacak mısın mektubu?
Sen ellerine ver demiştin ya.
Evet tamam.
Dur sen bekle, ben ellerime verip geliyorum hemen.
Güneş.
Koşma.
Sen bu mektubu oku. Sen bunu okurken biz uçurtmamızı uçuracağız, tamam mı?
Tamam.
Dur. Dur dur daha yukarıda tutalım bunu. Olur mu?
Ya Kerem çok komplike bir şey değil ya. Gergin tutacak ipi. Kaldır yukarı.
Oğlum burada da şey hava açık ama tık yok, esmiyor yani.
Merak etme. Rüzgara gerek yok. Rüzgarın oğlu var. Ben uçuracağım, o iş bende.
Bayağı vurdurman lazım ama.
Araba mı la bu vurduracağım? Koşacağız. Sal!
Ha?
Merhaba Suna abla. Ben Güneş. Annem mektup yazacaktım, vazgeçtim. Sana yazacağım. Bir keresinde Artvin'de bir sürü kuzu görmüştük babamla. Bütün kuzular hiç şaşırmadan kendi annelerini buluyorlardı. Babamı nasıl buluyorlar? Hepsi aynı dedim. Annelerinin kokusunu biliyorlar dedi. Ben annemin adını biliyorum, Eylül. Yüzünü de biliyorum resminden. Ama kokusunu bilmiyorum. Hani geçen gün benim yanımda uyumuştun ya. O zaman senin kokunu öğrendim işte. Hiç unutmam bir daha. Ben de kumru olana kadar sen benim annem olur musun? Seni çok seviyorum. Güneş.
Güneş! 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 Oğlum, oğlum, duyuyor musun? Güneş! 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 Suna hocam! Suna! Güneş! Güneş!
Güneş!
Güneş! Güneş! Güneş! Hocam! Suna koş! Koş! Zafer! Oğlum!
Güneş!
Güneş duyuyor musun beni? Güneş!
Güneş!
Güneş! Güneş! Bak yanım ya, ambulans ambulans bir şey ara.
Arıyorum.
Suna bir şeyler yap gözünü seveyim. Suna.
Güneş!
Güneş! Güneş!